Asker kişilere nasıl ceza verilir? Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çok farklı statüde personel istihdam edilmektedir. Ancak ceza ve disiplin hukuku teorisi tektir. Buna göre T S K personeli bir suç işlediğinde veya hukuka aykırı bir eylem gerçekleştirdiğinde hem adli hem de disiplin hukuku işlemi söz konusu olabilir. Örnek vermek gerekirse kavga eden bir T S K personeli düşünelim. Bu kişi hakkında hem kasten yaralama suçundan dolayı adli işlem söz konusu olabilir. Kavga etmek eylemi bir disiplinsizlik olarak kabul edilir ve hakkında disiplin hukuku işlemi yapılarak bir disiplin cezası söz konusu olabilir. Bu uygulama aynı suçtan dolayı iki ceza verilmez ilkesinin ihlali değildir. Aynı suçtan iki ceza verilmez prensibi ceza hukuku için geçerlidir. Ancak kamu görevlileri için bir eylemden dolayı hem adli işlem hem de disiplin hukuku işlemi görülmesi şu an hukukumuza göre mümkündür. Konuyla ilgili açıklamalar, örnek ve güncel mahkeme kararları için Askerin Hukuku sitemizi ziyaret edebilir, sosyal medya üzerinden bizi takip edebilirsiniz.